Burada bir illüzyon var. Fark ettiysen abone ol. Ve illüzyonu çözmek imkansız. O zaman bye bye. Bye bye ve bye bye. Hmm. Oğlum lan kamera nerede lan? La kamera nerede? Hey kamera şuradaymış. Hey oğlum kameraya bak lan. Şu an aslında size bakıyorum gibi gözüküyor ama tabletime bakıyorum bu arada. Şu an işte kameraya bakıyorum. Oğlum kamera şurası mı? Neresi lan kamera? Kamera neresi? Aa burasıymış lan. Bay bay. Gözüktü mü lan? Miu miu miu. Bakayım. Lan kamera neresi? Kamera neresi lan? Ha burasıymış. Ha burasıymış arkadaşlar. üç, iki, bir, bay bay.